Sarı! Güzel haberlerim var sana. Demin müdür söyledi. Nazım 3 günlüğüne kafa izni almış kendine. Bu sabah bir garipti zaten.
Nesi garipti?
Böyle arabaya battaniye falan koydu. Yanına birkaç erzak aldı. Şantiyeye uğramadan bastı gitti. Ben biraz takip ettim nereye gidiyor diye de. Orman yoluna girdi. Geri döndü.
Niye kafa izni almış ki?
Düşün. 3 yıldır izin almayan adam sırf seninle uğraşmaktansa kaçtı demek ki.
Nereye gitti acaba?
Ne bileyim. Burada dağ bayır çok çıkmıştır birine. 3 gün boyunca da inmez. Şş. Bana bak lan. Önce öyle atarlı giderli konuştun ama iyi düşün. Hazır Nazım da yok. Taş koyma şu demir çalma işine. Bak söz veriyorum, senle Zahra'nın peşini bırakacağım.
Beni para işlerine karıştırma dedim. Hadi. Kendin imzalat. Hadi.
Nehir! Tamam. Tamam bir sakin ol. Hadi bir gidelim Nehir.
Bırak beni, bırak! Bırak!
Nehir tamam. Tamam bir sakin ol.
Bırak! Bırak gelme peşimden, bırak!
Nehir bak.
Gelme peşimden! Gelme peşimden!
Lütfen söz. Bak sana her şeyi anlatacağım. Tamam mı?
Bırak! Yattım ben o herifle! Senin evinde, senin yatağında yattım! Hepsi senin yüzünden. Senin yüzünden! Senin yüzünden yattım o herifle senin evinde! Senin yatağında, senin evinde yattım! Senin yüzünden, anladın mı? Senin yüzünden! Senin yüzünden! Senin yüzünden!